Kova bunu anlamayacak mı? Ne olacak sonra? Özgürlüğüne düşkün burç. Herkes gider Mersin'e, kova gider tersine. Hayatı risk. Uranüs elektriği yönetiyor. Doğum haritasındaki delilik yeri. Heyecan, macera yeri. Doğum haritasında Uranüs'ü gördüğün zaman ne diyeceksin? Aşk evinde Uranüs var. Ne yapacaksın? Ya evlilik evindeyse Uranüs ne yapacaksın? Uranüs ne demek? Kova ne demek? Ne yapacaksın? Risk. Riskin üstüne gider. Riskin üzerine takla atarak gider. <laughs> Kova burcu. Risk var yani, senin korktuğun o şeyler vardır. Yani risk almaktan korkarsın ya sen. Kovalar o riskin üzerine takla atarak gider. 12 tane burç içerisindeki en kafa burç. 12 tane burç var. Zeki olanları var, akıllı olanları var. Ama bir tane kafa var. Bu kafa öyle bir kafa ki bunu ancak zeki insanlar anlayabilir. Diğerlerinin anlayamazlar. Şunu arkadaşlar kesinlikle anlayın. Kova burcuna niçin dahi dendiğini bunu bir düşünün. Niye başka diğer burçlara dahi demiyorlar da denmemiş de Kova burcuna dahi denmiş? Nedir bunların dahiliği? Öyle değil mi? Düşünmeyecek misiniz? Düşünmeyeceksin. He. O zaman Kova burcunun kalbine giremezsin. Düşünmüyorsan. Bu anlamda en iyi anneler Kova kadından çıkar. Hiç kimse kafasına göre, hiç kimse Kova burcuna, hiç kimse bir düşünceyi, bir fikri dikte, empoze edemez. Hiç kimse. Ama Kova burcu o öyle bir beyin değil. Kova burcu daha çok fikir her konu hakkında, siyaset konusunda, spor konusunda, sanat konusunda, filmler konusunda, kitaplar konusunda, çocukların eğitimiyle ilgili, onların nasıl daha iyi eğitilmesiyle ilgili, onların da psikolojik olarak, sosyolojik olarak, davranışlar olarak onların daha iyi nasıl eğitilebilirle ilgili, kimden yardım alınabilirle ilgili, sürekli kendisiyle ilgili, kendisini geliştirmekle ilgili, sosyal bir insan olmakla ilgili, arkadaş dostluklarla ilgili derin, ciddi, farklı düşünceleri olan bir burç. Kova burcu, fikirler olan ve olmak isteyen ve bu konuda da gelişmek isteyen, dünyayı tanımak isteyen, dünyayı tanımakla da ilgili bunun bitmeyeceğini bilen, sürekli kendini geliştirme kafası içerisinde olan, Bir burç fikir burcu. Kova burcunu duvarlarının arasına alıp ona bir baskı unsuru olarak onu baskı altına asla alamaz. Kova ne yapıyor? Kova herkesin gittiği yerin her zaman tersine gidiyor. Kova 12 tane burç içerisindeki en çok risk alan burç. Sağlamcılıkla ilgisi yok ki kova. Çünkü korkmaz, korkmaz yani risk alıyorsa alıyordur, kaybederse kaybeder, başka yerde çıkarım kafası var kova burcunda. Kovayı tutamazsın. Tutmaya kalkarsan çünkü özgürlüğüne düşkündür. Düz bir burç değildir. Yani konuşmada hani bir yerde karşısındaki şu anlamda yani karşısındaki kim diye bakmaz kova burcu. Tamamen kova burcunun özgürlük alanına müdahaledir. O özgürlük alanına kova burcu müdahale ettirmez. O noktada tartışma çıkar ve sıkıntılar başlar. Kova burcu gerçekten anlaşılması hem zor hem zor bir burçtur. Çünkü ne yapacağını kimse bilemez. Ne yapacağını, ne edeceğini kimse bilemez. Her an fikir değiştirebilir, her an orada olabilir, her an burada olabilir. Kova burcunun özgürlüğünü kısıtlayabileceğini mi sanıyorsun? Bak yapma bunu. Başlarım senin matematiğine de. Başlarım senin satrançlarına da. Yeni şeyler keşfetsin. Özgürce bir kartal gibi uçsun gökyüzünde bulutların arasında. Kova bu. Yapacak bir şey yok. Kova mütevazi bir burçtur. Kova herkesle konuşur. Kova çaycısından, çobanından, en üst rütbeli insanlara kadar herkesle konuşabilme yeteneğine kesinlikle sahiptir. Bu anlamda mütevazidir. Dik duruşu, bir asaletli bir duruşu, duruşunda böyle bir kovanın bakışında bir asalet vardır, bir hava vardır. Burcundan göreceği o sürpriz hareketleri, sürpriz romantizmi, hediyeleri hiçbir burçtan göremez. Hediye konusunda en kafası çalışan, en olağanüstü bir numara burç kesinlikle kova burcudur. Karşısındaki insana değer vermesini çok iyi biliyor. Hediye almasını inanılmaz olağanüstü bir şekilde hiç kimsenin aklına gelmeyen bir tarzı, bir üslubu, bir şekli vardır. Ne yapar eder? Karşısındaki insanı şaşırtmasını en iyi bilen bir numara burç kova burcu. Çünkü kova da yüksek akıldır hani.
Kovanın da herkesin anlayamayacağı şekilde, göremeyeceği şekilde inanılmaz bir zekası var. Bilir söylemez, bilir konuşmaz. Rüzgardır kova burcu, rüzgar gibi insandır yani, eser geçer, eser geçer, eser geçer. Mesela kova burcu 12 tane burç içerisindeki en yerinde duramayan bir numara burç. Yerinde durmaz. Yerinde durduramazsın. Sen eğer kova burcunu yerinde durdurmaya kalkarsan kova burcundan olumsuz tepki alırsın. Kova burcunun başka yüzünü görürsün. Kova burcunu durduramazsın. Yerinde durmaz. Hareket halinde, düşünce olarak, fikir olarak, bedensel olarak, fiziksel olarak hareket halinde olması gereken yeri o. Doğum haritasındaki yeri o. Çevresi o. Çevre insanı. En çok çevreye sahip bir numara burç. 12 tane burç var. Bakın en çok kimin eşi dostu var? En çok kim seviliyor, sayılıyor? Bir kova. Şimdi böyle bir insanı, kova burcu öncü bir burçtur. Yerinin doğum haritasındaki yeri öyledir. Karakteri öyledir. Ön planda olmayı, yükselmeyi ister. Buna cesareti vardır. Buna aklı vardır. Buna fikri vardır. Özgürlük kesinlikle ve kesinlikle tam bir kovanın işidir. Gidiyor. Şimdi kovanın durdurulamaz yüksek bir enerjisi var. Yüksek bir kapasitesi var. Beyin burcudur yani. Eğer Uranüs elektrikse, Uranüs ikinci kitabımda yazdım, elektriği yönetir. Elektrik. Bak onu yönetiyor. Elektriğin hızını düşün. Elektriğin nelerle ve nasıl bağlandığını düşün. Şimdi böyle bir hız, böyle bir kafa, beyin. Beyin de sinir sistemi. Bizim sinir sistemimiz. Her şey, her şey. Bütün sinir sistemi her yere bağlı. Düşün yani. Şimdi bir şey olmaz ki. Kova burcunun bunlarla işi yok. Kova burcu için bunlar bir engel. Kova burcu için bunlar bir sorun. Durmaz yani orada. Duran bir burç değil. Anlattım en başında. Yerinde duran bir burç değil. Kova burcunun hayatı, yaşam alanı her yerdir. Hayatı ve amacı büyüktür. Kova burcu kızarsa gerçekten çok sinirlenebilir. Çok ağır kelimeler kullanabilir. Kova burcu kadını olsun.